Evet arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi'ne yeni yarışmacı. Bugün yeni bir midye yeme yarışmamız var. 3 dakikada 30 midye yerse bizden 500 TL ödül kazanacak.
Abim duracak.
Yarışmacı kardeşimize başarılar diliyoruz. Yarışmamızı başlatalım ustam. Evet arkadaşlar, başladı. 3 dakika içinde yerse 500 TL ödül kazanacak. Kolay. 3 dakikada yemek basit. Daha önce kazanan arkadaşlarımız var. Ödüllerini aldılar.
Yer.
Arkadaşlar yerimiz Ankara Mamak NATO Yolu Ege Mahallesi'nde Vakıfbank'ın yanındayız. Evet, 25-26 saniye oldu.
Ağzın kurursa limon ye.
Evet, arkadaşımız gayet güzel yarışıyor.
Baba yedin la. Hiçbir şey kalmadı.
Evet, 1 dakika oldu.
Aha.
Evet, kazanması çok kolay arkadaşımız kazanacak gibi. Evet, 5 tane midyesi kaldı. Evet, yeni bir rekor geliyor arkadaşlar.
Hı hı.
Bunu ağzına dikkat et, ağzını keser.
Evet, çok zor diyen arkadaşlar bakın.
Bu açılmıyor abi.
Arkadaşımız
Açılır açılır.
evet, 2 dakika 8 saniye ve yeni rekor. Arkadaşımızı tebrik ediyoruz.
Var ol.
500 TL ödül kazandı bizden. Güle güle hacı kardeşim. Ananın ak sütü gibi helal olsun.
Biraz.